Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Müzzemmil Suresinin 4, 5 ve 6. ayetleriyle Hazreti Peygamber'e gece ibadetinin detaylarını ve vahyin ağırlığına hazırlık sürecini vurgulayan derin mesajlara devam ediyoruz. Mekke döneminde inen bu ayetler, Kur'an'ı tertil üzere okumanın, sabrın ve gece ibadetinin manevi gücünü öğretirken, müminlere tefekkür ve teslimiyet yolunu gösteriyor. Gelin bu etkileyici mesajları birlikte keşfedelim. اَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا اِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْئًا وَأَقْوَمُ قِيلًا. Meali 4. Yahut gecenin yarısından biraz artır ve Kur'an'ı tertil ile oku. 5. Şüphesiz biz sana ağır bir söz vahyedeceğiz. 6. Çünkü gecenin yani ibadet için kalkışı kalbe daha güçlü tesir eder ve okunan Kur'an daha sağlam bir kıraat olur. Tefsiri. Müzzemmil Suresinin 4-6. Ayetleri Hazreti Peygamber'e gece ibadetinin detaylarını ve Kur'an'ı tertil ile okumanın önemini emrederken vahyin ağırlığına hazırlık sürecini vurgular. Bu ayetler müminlere ibadet, tefekkür ve Kur'an'la bağ kurma konusunda rehberlik eder. Dördüncü ayet, اَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا yahut gecenin yarısından biraz artır ve Kur'an'ı tertil ile oku anlamında geçer. Bu ayet, önceki ayetlerde belirtilen gece ibadetinin süresini tamamlar. Gecenin yarısından biraz eksiltmek mümkünse de, اَوْ زِدْ عَلَيْهِ ifadesiyle daha fazla ibadet teşvik edilir. Ancak bu bir zorunluluk.